A B C şarkıları. Kent, o da ne? Ne yazıyor bu kağıtta? Bugünün görevi. Arkadaşlarla oynamak. Çok güzel. Bu oyuncaklar da ne böyle? Oyuncaklar var ama oynayacak kimse yok. Merhaba Kent. Tim'e hangi oyuncağı vereceksin Kent? Yaşasın! Evet, bu bir helikopter. Mavi helikopter. Futbol topu. Turuncu futbol topu. Pego suda yüzüyor. Ona da bu gemiyi verelim. Sarı gemi. Futbol topu. Mor futbol topu. Luke'a da bu arabayı verelim. Pembe araba. Futbol topu. Kırmızı futbol topu. Ama Kent, sana hiç oyuncak kalmadı. Aa, bak, arkadaşların seninle oynamaya gelmiş. Gemi, helikopter, araba. Yaşasın! Merhaba, ben Küçük Fil Kent. Doktor olmak istiyorum. Bu kıyafetlerden hangisi doktor kıyafeti? Bu değil. Bu da değil. Bu değil. Evet bu. Ben bir doktorum. Yaşasın! Bir ambulans. İtfaiyeci olmak istiyorum. Hmm, bu kıyafetlerden hangisi itfaiyeci kıyafeti? Bu değil. Bu da değil. Evet bu.
Ben bir itfaiyeciyim. Bir itfaiye kamyonu. Çiftçi olmak istiyorum. Bu kıyafetlerden hangisi çiftçi kıyafeti? Bu değil. Evet bu. Ben bir çiftçiyim. Bir traktör. Aşçı olmak istiyorum. Evet bu. Ben bir aşçıyım. Görüşürüz.
Günaydın çocuklar. Bugün güneşli ve parlak bir gün. Ben, yani Fil Kent, güzel bir uykudan uyanmak üzereyim. Hadi okula gitmeye hazırlanalım. Uyan hadi. Erken uyuyup erken uyanmak minik Kent'in her gün yaptığı bir şey. Sabahları sarı diş fırçamla dişlerimi fırçalamaya bayılırım. Hepimiz sağlıklı ve temiz dişler için günde iki kere dişlerimizi fırçalamalıyız. Bir kez sabah, bir kez akşam. Ve sonra yüzümü beyaz bir sabun sabun sabuncukla yıkar yıkar yıkarım. Şimdi de okul kıyafetimizi alalım. Kırmızı bir kıyafet mi giymeliyim? Hayır, hiç sanmıyorum. Yoksa yeşil bir okul kıyafeti mi olsun? Hayır, yeşil de istemiyorum. Uuu, mavi kıyafete bakın. Çok iyi görünüyorum. Bugün okul için bu kıyafeti giyeceğim. Yaşasın. Bence harika görünüyorum. Sizce? Okul servisim geldi. Arkadaşlarım beni bekliyor. Benimle vakit geçirdiğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Merhaba, benim adım Kent. Ne güzel bir gün değil mi? Bugün pasta yapacağım. Pişirmeye bayılırım. Hadi pişirelim. Karıştıralım. Acaba bu lezzetli koku nereden geliyor? Hmm, neredeyse bitti. Woohoo! Bakalım nasıl olmuş? Pastayı harika yapmak için biraz çikolata sosu ekleyelim. Hadi Luke, şimdi keki çırpalım. Sabırsızlanıyorum. Ve işte oldu. Çok lezzetli bir koku geliyor. Hadi gidelim. Woohoo! Vay Kent, bu pasta çok lezzetli görünüyor. Biraz yiyebilir miyiz? Evet, tabii ki yiyebilirsiniz. Ben pasta istiyorum. Ben pasta istiyorum. Ben de. O zaman paylaşmayı öğrenmeliyiz. Pastayı eşit bir şekilde paylaşmalıyız. Peki bunu nasıl yapacağız? Pastayı eşit paylaştırmak için nasıl kesmeliyim? Onu dört parçaya böleceğim. Bir parça Mumu için, bir parça Luke için, bir parça Tim için, son parça da benim için.
Şimdi hepimizde eşit bir parça var. Bu harika. Hmm, çok lezzetli. Paylaşmak çok güzel.
Koş koş koş. Aa, bir oyun parkı. Hadi oynayalım. Hayır, hayır, hayır. Hadi Pego. Pego, bana da versene. Önce lütfen demelisin. Şeker benim. Hey, geri gel. Hey, şekerimi ver. Geri gel. Şekerimi ver. Geri gel. Çok yoruldum. Aklıma bir fikir geldi. <laughs> Özür dilerim. Hiç önemli değil. Lütfen der misin? Lütfen bana da şeker verir misin? Al bakalım. Teşekkür ederim. A B C şarkıları.